Samuel Beckett, Oscar Wilde, James Joyce, Bernard Shaw, Yeats, Seamus Heaney, Bram Stoker, Jonathan Swift gibi edebiyatçıların çıktığı ülke, yemyeşil doğası ve komşuları olan İngilizlere kıyasla inanılmaz derecede neşeli insanların ülkesi irlanda. Pubları ve siyah Guinness biraları ile sıcakkanlı bu insanların geçmişine baktığımızda büyük acılarla karşılaşırız. Öyle ki günümüzde yaşayan irlanda kökenlilerin yüzde onu dahi şu an irlanda adasında değildir. Dünya üzerinde bugün yaklaşık olarak yetmiş seksen milyon irlanda kökenli insanın yaşadığı düşünülürken Britanya adasının batısındaki irlanda adasında dört milyonu İrlanda Cumhuriyeti'nde, bir nokta sekiz milyonu da Kuzey İrlanda'da olmak üzere sadece beş nokta sekiz milyon insan yaşamaktadır. Bir zamanlar irlanda adasından Anadolu'ya, günümüz Almanya'sından İspanya'ya yayılmış olan Keltlerin torunlarına ait bugün tek bağımsız devlet İrlanda Cumhuriyeti'dir. Latin, Cermen ve Slav kültürleri günümüzde Avrupa'da hüküm sürerken irlanda Avrupa'nın izole kalmış istisnai ülkelerinden biridir. Bu güzel adaya ilk insanlar yedi bin dokuz yüz yıl önce ayak basan Mezolitik çağ avcı toplayıcılarıydı. Milattan önce dört bin yıllarından itibaren bu avcı toplayıcılar Neolitik çağa geçmiş, çanak, çömlek ve çeşitli ilkel aletler yapmaya başlarken dikdörtgen şeklinde ahşap evlerde yaşamaya başlamış, koyunu ve sığırı evcilleştirmişti. Bu gizemli insanlar adaya özgü astronomik olarak hizalanmış anıt mezarlar, dolmenler ve geçit mezarlar yaparken toprak höyüklerin altına taş yapılar inşa etmiştir. Milattan önce iki bin yıllarında bronz çağına geçen ve bronz silahlar yapmaya başlayan ada insanları Kairs adı verilen dairesel mezarlara ölülerini gömmeye başlamıştır. Milattan önce altı yüz yılında başladığı düşünülen demir çağı ile milattan sonra dört yüz otuz bir tarihleri arasında kıta Avrupa'sının büyük kısmına yayılmış olan Kelt kabileleri adaya parça parça yerleşmeye başlamış. Bu süreç milattan önce üç yüzlü yıllardan itibaren özellikle adanın kuzey kısımlarından başlayarak yerli halk ile Kelt göçmenlerin kaynaşmasıyla Kelt ve yerli kültürlerin kademeli olarak harmanlanmasının sonucu Gal kültürünün beşinci yüzyılda ortaya çıkmasıyla sonuçlanacaktı. Ayrıca beşinci yüzyılda Tuaisceart, Airgill, Ulaid, Meath, Laigin, Munheim, Churchet Ol Ehmet gibi antik krallıklar ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu krallıklar içinde zengin bir kültür gelişmiş, bu krallıklar aristokrat savaşçılar ve druidler tarafından yönetilmiştir. Druidler Kelt kültüründe rahiplik, şifacılık, alimlik ve büyücülük gibi özelliklere sahip mistik insanlardı.
Romalılar İrlanda adasına ilk olarak Scotia, daha sonrasında ise Hibernia adını vermiştir. Yunan coğrafyacı Batlamyus milattan sonra yüzde İrlanda'nın coğrafyasını ve kabilelerini kaydetmiş olup İrlanda hiçbir zaman Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olmamıştır. Ancak Roma'nın etkisi genellikle sınırlarının çok ötesine uzanabiliyordu. Romalı tarihçi Tacitus, sürgün edilmiş İrlandalı bir prensin Roma'nın Britanya eyaletiyle irtibat kurarak Romalı general Agricola ile ittifak kurduğunu, İrlanda'da iktidarı ele geçirmek için geri döneceğini yazmıştır. Romalı şair Juvenal ise Roma'nın silahlarının İrlanda kıyılarının ötesine götürdüğünü şiirsel bir üslupla yazmıştır. Son yıllarda bazı uzmanlar Roma destekli Galyalı güçlerin, hatta belki de Roma düzenli birliklerinin milattan sonra yüz civarında İrlanda'ya karşı bir tür istila girişiminde bulunduğunu düşünmektedir. Ancak Roma ile Hibernia hanedanlıkları ve halkları arasındaki kesin ilişki belirsizliğini halen korumaktadır. Milattan sonra üç yüz altmış yedi yılında Romalıların Britanya adasının kuzeyine karşı gerçekleştirdiği askeri operasyonlar esnasında günümüz İskoçya'sında yaşayan Keltlere destek için İrlanda'dan günümüz İskoçya'sına gelen İrlanda Krallıkları Konfederasyon Birlikleri İskoçya coğrafyasının batı bölgesine ve batı adalarına yerleşmiştir. İsa'nın doğumundan sonraki ilk bin yılın orta yüzyıllarında İrlanda'da büyük değişiklikler oldu. Kadim Kelt kültürü, Druidler ve savaşçı kabile liderleri arasında bölüşülmüş olan yönetim sisteminin yerini hanedanlıklar aldı. Antik birçok kabile diğer kabilelerle karışarak günümüz İrlanda halkını oluşturmaya başladı. İrlandalı korsanlar, Vikinglerin daha sonra İrlanda'ya saldırdığı gibi Batı İngiltere'nin her tarafını vurdu. Bunlardan bazıları Britanya adasında Pictland, Cornwall, Galler ve Cumbria'da yeni krallıklar kurdu. İrlandalıların Hristiyanlıkla ilk defa tanışması, kıta Avrupa'sına giden, sonrasında Hristiyanlığı benimseyen İrlandalı paralı askerler ve tacirlerle gerçekleştiği düşünülmekle birlikte beşinci yüzyılda yaşamış olan Roma Britanyası'nda doğan Saint Patrick adanın Hristiyanlaşmasında önemli rol oynamıştır. Saint Patrick bugün İrlanda'nın koruyucu azizi olarak anılmaktadır. Mistik inanışa göre Aziz Patrick geleneksel olarak İrlanda yasalarını korumak, kodlamak ve yalnızca Hristiyan uygulamalarıyla çatışanları değiştirmekle yükümlüdür. Aziz Patrick bu bağlamda İrlandalılar için sadece dini bir aziz olmaktan öte ulusal bir figürdür. Öyle ki Aziz Patrick sayesinde adada Latin alfabesi yayılırken okuma yazma bilen insanların sayısını arttıracak olan manastırlar kurulmaya başlamış, böylelikle oldukça eski Kelt gelenekleri ve sözlü edebiyatın yazıya aktarılarak kaybolması önlenmiştir. yedi yüz doksan beş yılında İrlanda, kuzeyden gelen yeni bir yabancı güçle tanışacaktı. Yüzyıllarca Britanya adasını yağmalayan ve toprakları o güne kadar işgal edilmemiş olan İrlandalılar, Norveçli Viking korsanlara karşı duramamıştır. sekiz yüz kırk yılı civarında ise Vikingler İrlanda kıyılarında günümüzde İrlanda'nın başkenti olan Dublin dahil birçok yerleşim yeri kurdular.
Vikingler hiçbir zaman adayı tamamen ellerine geçiremediler ve etkileri on birinci yüzyıl civarında ortadan kalktı. Fakat bu süreçte İrlandalılar ile Vikingler belli bölgelerde karışmış, Gal Gael adı verilen İrlandalı İskandinav melezi insanlar ortaya çıkmıştır. bin yüz altmış yedi yılı Normanların İrlanda'ya istilalarına sahne oldu. Bu dönemde İngiltere de zaten Normanlar tarafından yönetilmekteydi. İngiltere'nin Norman kökenli kralı ikinci Henry İrlanda'yı ele geçirerek oğlu John'a verdi. ikinci Henry ölünce John hem İngiltere kralı oldu hem de İrlanda kralı olarak kaldı. on dördüncü yüzyılda İngiltere'nin etkisi azaldı ve Kelt kültürü İrlandaca tekrar ön plana çıktı. on beşinci yüzyılda Güller Savaşı olarak adlandırılan İngiltere İç Savaşı İngilizlerin İrlanda'yı gözden çıkarmasına neden olacaktı. bin beş yüz otuz iki yılında ise İngiltere Kralı sekizinci Henry'nin Protestanlığı kabul etmesi İrlanda'nın kaderini kökünden değiştirmiştir. İngilizler, Galliler ve İskoçlar birer birer Protestan olmalarına rağmen İrlandalıların çoğu Katolik kilisesine bağlı kaldılar. Bu durum günümüze kadar devam etmekte ve Kuzey İrlanda'daki mezhep kavgasının temelini oluşturmaktadır. sekizinci Henry bin beş yüz otuz altı tarihinden itibaren gözlerini tekrar İrlanda'ya çevirdi. İngiltere'nin sonra gelen hükümdarları olan birinci Elizabeth ve birinci James zamanında da İrlanda tamamen İngiltere'nin hakimiyeti altına girdi. İngiltere hükümdarları İrlanda halkını Protestan yapmak için büyük bir çaba gösterdiler. Adaya İngiliz ve İskoç Protestanlar yerleştirerek koloniler kurdular. Bu Protestan göçmenler İrlanda'nın aristokrasisini oluşturdu. Adadaki Katolik çoğunluk arasında bu Protestanlara karşı günümüze kadar süren bir hoşnutsuzluk ortamı oluştu. bin altı yüz kırk bir yılında İrlandalı Katolikler ayaklandılar. Binlerce Protestan göçmeni öldürerek yönetimi ele geçirdiler. Ancak bin altı yüz kırk dokuz bin altı yüz elli üç yılları arasında İngiliz komutan Oliver Cromwell acımasız yöntemler kullanarak tekrar İngiltere'nin İrlanda üzerindeki egemenliğini kurdu. Ayaklanmanın bastırılması sırasında İrlanda nüfusunun üçte biri öldü veya sürgüne gönderildi. Katoliklerin elindeki bütün mallar ve topraklara el konarak Protestanlara verildi. bin altı yüz seksen sekiz yılında İrlanda bu sefer İngiltere'deki Katolik Protestan kavgalarına sahne oldu. İrlandalı Katolikler İngiltere'nin Katolik kralı ikinci James'i destekliyorlardı. İngiltere'deki Protestanlar ikinci James'i tahttan indirerek yerine Protestan yeğeni ikinci William'ı geçirdiler. Bu durum İrlanda'daki Katolikler ve Protestanlar arasında bir savaşa neden oldu. bir Temmuz bin altı yüz doksan tarihinde yapılan Boyne Savaşı'nı kaybeden Katolikler tekrar büyük eziyetlere maruz kaldılar.
bin yedi yüz yedi yılında İngiltere ve İskoçya birleşerek Büyük Britanya Krallığı'nı kurdular. İrlanda bu krallığın sömürgesi haline geldi. on sekizinci yüzyılda Büyük Britanya Krallığı gücünü arttırarak imparatorluk haline gelirken İrlanda daha ziyade bir tarım ülkesi olarak kaldı. bin yedi yüz kırk bin yedi yüz kırk bir yılları arasında İrlanda'da büyük bir açlık ve kıtlık dönemi yaşandı. dört yüz bin civarında İrlandalı açlıktan yaşamını yitirdi. bin yedi yüz doksan sekiz yılında Fransız devriminden esinlenen İrlandalılar tekrar ayaklandılar. Bu ayaklanmanın kanlı bir şekilde bastırılmasından sonra İngiltere, İrlandalıları hoşnut etmek için Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı adında yeni bir düzen getirdi. Günümüze kadar gelen Birleşik Krallık adı bu kökene dayanmaktadır. bin sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz kırk dokuz yılları arasında İrlanda tarihinin en kötü açlık dönemlerinden biri olan İrlanda patates kıtlığı yaşandı. Açlık yüzünden milyonlarca İrlandalı yerlerini yurtlarını bırakarak A B D ve diğer ülkelere göç ettiler. İrlanda'nın nüfusu sekiz milyondan dört buçuk milyona indi. Bu dönemde İrlanda Galcesinin kullanımı azaldı ve çoğunluk İngilizce konuşmaya başladı. Büyük kıtlık sonucunda İrlanda milliyetçiliği yükselişe geçmiş, Katolik olan halk Protestan olan kraliyet ailesine karşı nefret gütmeye başlamıştır. Esasında tüm bu gelişmeler yirminci yüzyılda İrlanda'nın bağımsızlığına gidecek süreci başlatmıştır. Adadaki İngiliz ablukası sonucu yayılan kıtlık için dönemin Osmanlı Padişahı Abdülmecit bin sekiz yüz kırk yedi yılında yardımlarda bulunmaya karar vermişti. Padişahın İrlanda halkı için beş bin sterlin yardımda bulunmak isteği İngiliz hükümetine bildirilmiş, fakat bu yardım isteği Kraliçe Victoria'nın dahi kendi vatandaşlarına ancak iki bin sterlin yardımda bulunduğu gerekçesiyle geri çevrilmiştir. Yapılmak istenen yardımın bin sterline düşürülmesini rica eden İngilizlerin bu isteğini kabul eden padişah, dört bin sterlin değerinde buğdayı da gemilerle İrlanda'ya göndermiştir. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on altı tarihinde İrlandalı milliyetçiler Patrick Pearse ve Tom Clarke yönetiminde yaklaşık bin beş yüz altmış İrlandalı gönüllü ve iki yüz İrlanda Yurttaş Ordusu üyesi Dublin Genel Postanesi'ni ve Dublin'deki diğer stratejik noktaları ele geçirdi. Ayaklanmacılar İrlanda Cumhuriyeti'ni kurduklarını ilan ettiler. Bu ayaklanma bastırılmış ve başarısız olmuş olsa da ayaklanma sonrasındaki süreçte İrlandalı gönüllüler İRA kısaltmasına sahip İrlanda Cumhuriyet Ordusu çatısı altında örgütlenerek Britanyalılara karşı bir gerilla savaşına giriştiler. İngiliz Başbakanı David Lloyd George, biri Kuzey İrlanda, diğeri Güney İrlanda için olmak üzere iki parlamento kurarak kontrolü elinde tutmaya çalıştı. Protestan Kuzey İrlanda'da parlamento toplandı. Ancak Katolik Güney İrlanda İngilizlere ödün vermeyi reddetti. Bunun üzerine İngiliz Başbakan Lloyd George, İrlandalı yurtseverlerle görüşme masasında barış yaptı. Anlaşma sonucunda Güney İrlanda uygulamada İrlanda Bağımsız Devleti adıyla bağımsızlığını kazandı.
altı Aralık bin dokuz yüz yirmi bir İngiltere-İrlanda Anlaşması olarak geçen bu anlaşma ile İrlanda'nın bağımsızlığı resmen İngiltere nezdinde tanınmıştır. Kuzey İrlanda ise Birleşik Krallık'a bağlı kaldı. Fakat İRA'nın aşırı kanadı Eamon de Valera'nın öncülüğünde İrlanda'nın bir bölümünü bağımsız, bir bölümünü de yeniden İngiltere'ye bağlı kılan anlaşmayı kabul etmedi. Bunu bu anlaşmayı destekleyenlerin ve anlaşmaya karşı olanların savaştıkları bir iç savaş izledi. Sonunda İRA, İrlanda'nın bölünmesine razı oldu. Günümüzde İrlanda adasında Dublin başkentli Katolik Bağımsız İrlanda Cumhuriyeti ve Birleşik Krallık'a bağlı Belfast başkentli Protestan Özerk Kuzey İrlanda adında iki ülke bulunmaktadır. Ayrıca bugün İrlanda adasında yaklaşık beş nokta sekiz milyon İrlandalı yaşarken Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk milyon, Birleşik Krallık'ta on dört milyon, Avustralya'da yedi milyon, Kanada'da dört buçuk milyon, Arjantin'de bir milyon, Meksika'da altı yüz bin, tüm dünyada ise yetmiş ile seksen milyon insanın İrlanda kökenli olduğu düşünülmektedir.